De Ruiter'ın topraksız tarımdaki uzmanlığı pembe domatesle buluştu. Ve işte karşınızda Türk Cumhuriyetlerinin parlayan yıldızı Fujimaru. Güçlü ve sağlıklı bitki yapısıyla dikkatleri üzerine çeken Fujimaru, tek ekim üretim sezonunda sürdürülebilir performans sergiler. Açık ve kalın kaliksli, iri meyve yapısı ve parlak pembe rengiyle göz doldurur. Üstelik domates kök ve kök boğazı çürüklüğüne yüksek dayanımıyla birlikte domates sarı yaprak kıvırcıklık virüsü ve küllemiye orta dayanıma sahiptir. Yüksek verim potansiyeli ve ideal meyve yapısıyla fark yaratır. Uzun raf ömrü sayesinde ihracat kolaylığı sağlar. Topraksız tarımın pembesi Fujimaru.